Çalışmalar kolay gelsin.
Yirmincisini düzenlediğimiz AgroExpo.
Türkiye'de hayvansal üretimde ikinci sırada İzmir, e, bitkisel tarımda da üçüncü sırada üretim miktarı açısından. Yeni kurulan tarıma dayalı organize sanayi bölgelerinin üretime başlamasıyla muhtemelen bir sıçrama da olacak. Bu girişimleri desteklediğimizi, e, bunlara katkı vermek için her zaman yanlarında olduğumuzu tekrar ifade etmek isterim. İzmir'in e, bütün kurumlarıyla e, tarıma destek vermesi, tarımda e, doğru çalışmaların yapılması için emek harcaması gerekir. İzmir Büyükşehir Belediyesi de uzun yıllardır e, tarıma e, kooperatifler üzerinden e, ya da yerleşim birimleri üzerinden elinden gelen desteği veriyor. Geçen yıl e, kırk dokuz binden fazla üreticiye iki yüz elli milyondan fazla mesela bir destek verdik. Bu desteğin bir kısmı e, ihtiyaç duyulan e, tohum gibi, fidan gibi, bazı hayvansal ürünler gibi e, kalemlerde e, tedariğine yardımcı olmak şeklinde oldu. Bir kısmı da ürün alımıyla oldu. İzmir'de önemli miktarda bir süt üretimi var. Yaptığı alımlarla çok önemli destekleri oldu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin. Biz bunları bu dönemde daha da artırarak, daha da geliştirerek devam etmeyi çok istiyoruz. Toprağın organik içeriği de e, maalesef ciddi oranda kaybedildi. E, bu açıdan da aslında çok değerli tarım topraklarına e, sahip olan şehrimizin e, toprağını da korumak yönünde çaba göstermemiz lazım. Bizim hedeflerimizden birisi şehrimizin organik atıklarını e, komposta dönüştürerek tarım alanlarında ya da e, toprakta kullanmak mesela. Bu alanda çalışmak istiyoruz. Su ihtiyacını gidermek için, suyun daha dikkatli kullanımı için de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve İzmir Su Kanalizasyon Şirketimizin e, önemli adımları var. E, bunların da yine tarıma dönük olarak da e, önemli faydalar sağlayacağını düşünüyoruz. Sorunlu olan bazı bölgelerimiz var. İşte Bergama'da Kozak bölgesindeki fıstık çamlarındaki sorun gibi ya da e, Beydağ'da e, o bölgedeki kestanelerde yaşanan sorun gibi. Bunları da dikkatle takip ediyoruz. E, çözüme katkıda bulunmak için bizim de çabalarımız var. Çok önemli gördüğümüz bir çalışmamız da e, kentsel gıda stratejisi e, belgesini hazırlamak.
Bugün çağdaş dünyada her şehrin, her bölgenin kendine yetecek bir tarımsal üretimi ve akılcı bir tüketimi planlaması gereken bir kentsel gıda stratejisine ihtiyacı var. Bunun için İzmir Türkiye'ye öncü olacak çalışmalar yapabilir diye düşünüyoruz. Kendine yeten bölgeler, kendine yeten şehirler, aslında kendine yeten havzalar üzerinden dünya geleceğini planlamak durumunda. Burada birbirimizle havzalar üzerinden yapacağımız e, iletişim, ilişki, alışveriş e, dünyada yaşamın sürdürülebilir olmasını sağlayacak. E, tarım sürdürülebilir olmazsa, gıda konusu sürdürülebilir olmazsa ne yazık ki dünyada yaşam sürdürülebilir olmayacak. Buna mutlaka hepimizin e, bu bilince sahip olması, bu konuya dikkat çekmesi gerekiyor. Birkaç yıl içerisinde hemen karşıdaki alanda bir otel inşa edeceğiz. E, bir şeyle kongre merkeziyle beraber. Bugün onayı için çaba gösterdiğimiz diğer bir konu, Buca metrosunun e, buraya kadar gelmesini sağlamak. Yani yakın vadede birkaç sene içerisinde gerçekleşebilecek bir hedef. Bu şekilde bir metro ulaşımını da buraya e, sağlamış olacağız. Bu fuar bizim için kıymetli.
İzmir bir fuarlar kenti ve bu fuarlar kentinde de özellikle tarım alanındaki yapılan fuarlar ve etkinliklerle de kendi adından her zaman söz ettiriyor. İzmir aslında Türkiye'nin en önemli üretim merkezlerinden birisi. Her ne kadar bir sanayi kenti ya da bir turizm kenti olarak düşünülüyorsa da sadece İzmir yıllık bir nokta yedi milyon ton süt üreten ve Türkiye'deki en kaliteli sütü üreten şehirlerin başında geliyor. Bu fuarların hayvancılığın geleceğine ve sektörün ilerlemesine ciddi anlamda ışık tutacağı ve teknolojilerin tanıtıldığı, sektörün farklı paydaşlarının işbirliği içerisinde bir araya geldiği ve fırsatların değerlendirildiği, üreticilerimizin yeniliklerle buluştuğu önemli bir organizasyon.
Tarım ve hayvancılık ülkemiz için ekonomik önemi yanında sosyal dengenin teminatı olan stratejik bir sektör. Tüm sektör paydaşları olarak tarım ve hayvancılığın tüm bileşenleriyle stratejik sektör olarak önünün açılmasına gayret etmek durumundayız. Günümüzde tüm ülkeler tarımda kendi kendine yeterli olabilmeyi stratejik bir hedef olarak benimsemiş durumda. Yakında resmi açılışı gerçekleştirilecek olan İzmir Tarım Teknoloji Merkezimiz ile geleceğe yön verme konusunda etkin bir rol oynayacağımıza inanıyoruz.
Agro Expo İzmir için önemli bir başarı hikayesi.
Bir fuarın fikir aşamasından hayata geçme sürecine uluslararası platformda kabul edilmesi, geleneksel hale gelmesi kadar yaşananlar ciddi bir emek gerektiriyor. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda ortaya yirmi yılı aşkın geride bırakan uluslararası bir etkinlik çıkarmak müthiş bir başarı.
Türkiye iki bin yirmi dört yılında otuz altı milyar dolar, dolarlık tarım ürünleri ihraç ederken Ege İhracatçı Birlikleri yedi nokta altı milyar dolarlık ihracatla Türkiye'nin tarım ürünleri ihracatının yüzde yirmi birini tek başına gerçekleştirerek Türkiye şampiyonu oldu. iki bin yirmi beş yılında da bu olumlu eğilimin devam edeceğine inanıyoruz.
Bizler Orion Fuarcılık olarak çok önemli bir vizyonu buraya kadar getirdik. İlk defa Türkiye'de bir tarım fuarı yapılması üzerineydi bu çalışmamız. Gerçekleştirdiğimiz fuarımız bugünün mayasını oluşturdu. Burada görmüş olduğunuz fuarımız yirminci yılını kutluyor bu yıl. Gerçekten Türk insanı yapmak istediği her şeyi başarabilir.
Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz, var olunuz. Gerçekten kıymetli konuşmaları ve hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağ olunuz, var olunuz. Bizi bu güzel etkinlikte bir araya getiren Orion Fuarcılar'da bir